Merhaba arkadaşlar. War Thunder'da yeni bir sim modu videosuyla karşınızdayım. Yine yaklaşık 46 dakikalık süren bir maç bu benim açımdan. Yine bunu 3 parça halinde yayınlayacağım. Tabii son parça en az izlenen parça oluyor ama en azından izleniyor. <laughs> Tek parça yayınladığımda ilk 3 dakikadan sonrası izlenmediği için en azından o bana teselli olmuş oluyor. Uçağımız Japon ağacındaki F4EJ, işte EJ'nin Japon şeysi olanı, tam şimdi aklımda şeysi, tapısı. Şimdi bir arkadaş bana sim maçında nasıl deneyim puanı kasıldığını gösterebilir misin demişti. Bunu maçı özellikle onun için size yayınlıyorum. Yani F4'ler özellikle deneyim puanı kasma uçakları, öyle diyebiliriz. Ve bunu gerek uçak kurarak gerek üs kurarak yapmanız mümkün. Şimdi EJ İngiltere'deki F4'ü bilmiyorum. Ben henüz yok ama şunu biliyorum. Oyundaki F4'ler içindeki en hızlı F4 bu. Ama mühimmat olarak ve radar olarak en gelişmişi bu değil. Şimdi dikkat ederseniz benim radarım kapalı. Hemen onu söyleyeyim. Ha bu arada onu da söylemeden önce tekrar hatırlatayım. Maçların bu üç parçanın üçünde de ilk 5 dakika civarında ben konuşacağım. Sonrasını sadece maçın sesini dinliyor olacaksınız. Bu arada şu sesi açık unutmuşum. Onu biraz kısayım. Evet. Dolayısıyla şeyi de şaşırmayın yani nereye gittin sen diye. Şimdi radarı niye kapattım onu söyleyeyim. Biliyorsunuz uçaklarda, bu modern uçaklarda iki şey var. Birisi radarı var. Diğeri de RVR'si var. RVR size biri sizi izliyor, size füze atıldı vesaire diye işte uçağın gelişmişlik durumuna göre bilgi veren radar. Bu radar şöyle çalışıyor mantık olarak. Bir uçağın radarı radar dalgalarını algılıyor ve hangi yönden vesaire ne yapıyor, ne ediyor işte gelişmişlik durumuna göre size bildiriyor. Tabii siz radarı kapar da radar yayını yapmazsanız o zaman adamın RVR'sinde görünmüyorsunuz kolay kolay. Ancak işte onun RVR'si değil de kendi radarında görünürseniz görünürsünüz. O da Yani size böyle şöyle düşünün. Karanlık bir yolda yürüyorsunuz. Elinizde el feneri var. O el feneri size ne kadar yer gösterir? Azıcık bir yer gösterir. İşte önünüze ya da şöyle diyelim. Feneri nereye tutuyorsanız onu gösterir. Şeyde mantıkta aynı bu. Sizin devreniz olmadığı zaman, yani o yayın yapmadığı zaman karşı uçak işte el feneriyle bir ışık tutuyor. O ışığa denk gelirse sizin uçağınız onu o zaman radarında görüyor. Ama RVR açıksa siz onu da taradığınız anda o size o işte el feneri görmüyor bile olsa ciyak ciyak bağırmaya başlıyor RVR. Dolayısıyla kendinizi açık etmiş oluyorsunuz. İşte ben de o yüzden radarı kapatıyorum. Şu anda bütün derdim, bakın bu nasıl kasıyoruz demiştiniz. Birinci şey bu. RVR'nizi, şeyinizi, radarınızı kapatacaksınız. Üssü vuracak o roketleri atana kadar. Ha bu arada mesela Amerikan haricindeki F-4S'i ben çok severim. Ama o 100, 190 tane bu Mighty Mouser'dan alıyor. Bu uçak 285 tane alıyor. Yani bu uçak 3 tane vurabilirken o uçak 2 tane üs vurabiliyor. Yani bu açıdan Japon ağacındaki bu F4 daha üstün. Ama buna mukabilde niye seviyorum F4'ü? Ondaki Sparrow'lar bundaki Sparrow'a göre daha gelişmiş. Dolayısıyla onda o F4 ile genelde hem üs vuruyorum hem uçak vuruyorum. Bunda üssü daha çok üs vuruyorum ama buna mukabil daha az uçak vurabiliyorum. Yani böyle bir denge var aralarında. Bir de şimdi artık benim bu şeyde söyleyeceğim laflar süren bitti bu ilk parçada. Son bir şey söyleyeyim. Bu videoları izlerken bazen böyle görüntünün saçma sapan bir şekilde durduğunu ya da benim böyle pistte durduğumu görürseniz şaşırmayın. O sıralar ben bir sebepten dolayı bilgisayarın başından kalkmış evin içinde ya da çekim yaptığım yerde, artık her neredeysem değişiyor. Yani bulunduğum yerde bir işler yapmaya, ne bileyim su içmeye gittim, bilmem ne yapmaya gittim gibi bir şeyden dolayı başında değilim demektir. Eğer havadaysam, bakın şimdi virüsü hallettik. Eğer havadaysam da zaten uçak izin veriyorsa bunu tabii. Onu otomatik pilota alıyorum. Bazı uçaklarda bu çok iyi, bazılarında çok iyi değil. Yani bu uyarıyı da yapayım. Bunu genel yaptım bu uyarıyı. Ve laflarımı bitireyim. İkinci parçada tekrar sohbete devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.
Üste geri dönüyorum.